Logo yazılımında 2025 9 aylık bilançosu açıklandı. 2024 9 ayda 424 milyonluk bir net dönem karı vardı. 2025 9 ayda 1 milyar 369 milyona çıktı. %223 geçen senenin aynı dönemine göre net dönem karında bir artış var. Logo yazılım 2025'te çok iyi gidiyor. 1 Ocak 2025'ten günümüze 5 Kasım'a kadar %71.57 değer kazandı hisse fiyatı. Son bir haftada da %12.82'lik bir değer artışı var. Şu anda 5 Kasım'da işlemlerin bitmesine 45 dakika kadar var. %9'a yakında bir değer artışı var. Logo yazılım için Marbaş Menkul 252 lira 88 kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı 176 lira 30 kuruş. Buna göre %43.44'lük bir potansiyel prim hedefi var. Deniz Yatırım 238 lira 50 kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. %35.28'lik bir potansiyel prime işaret ediyor. Gedik Yatırım'da 192 lira 21 kuruşluk bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi verdi ama potansiyel prim beklentisi %9.02 sadece. Logo yazılım için İş Yatırım 227 lira 56 kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. %29.08'lik bir potansiyel prim hedefi var. Kuveyt Türk Yatırım 256 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. %45.21'lik bir potansiyel prim hedefi var.